Protokol konuşmaları, kaz dağıtım töreni, kapanış. Konuşmalarını yapmak üzere İl Tarım ve Orman Müdür Vekili Sayın Zeki Çelik'i kürsüye davet ediyorum.
Göreve başladığımız zamandan itibaren Ağrı'nın çok büyük bir potansiyele sahip olduğunu, bu potansiyelin özellikle tarım ve hayvancılık alanında kendimize çok önemli bir rekabet üstünlüğü sağlayabilecek düzeyde olduğunu ve bu potansiyelin harekete geçirilmesi için tek ihtiyacımız olanın birlik ve beraberlik içerisinde gerekli projeleri başlatmak ve yürütmek olduğunu dile getiriyoruz. Özellikle kaz yetiştiriciliği bölgemizde bir ilimizin, komşu ilimizin Kars'ın bayraktarlığını yaptığı, özellikle isim babalığını yaptığı ama aslında tüm bölgemizde önemli bir faaliyet alanı olan, eğer de gerekli destek verilirse çiftçimiz, hayvancılık yapan vatandaşlarımız sahip çıkarsa da daha da iyi noktalara gelebilecek alanlardan bir tanesi. Bunu da değerlendirerek hepiniz biliyorsunuz yine burada bu mekanda geçtiğimiz sene kaz yetiştiricisi üreticilerimize kuluçka makinesi, çıkım makinesi ve jeneratör seti hediye ettik. Özellikle son bir yıl içerisinde ekonominin geldiği nokta maliyet artışları gündeme getirildiğinde geçen yıl verdiğimiz, vatandaşlarımıza verdiğimiz o setlerin bir tanesini geçtiğimiz günlerde bir ihtiyaç için sorduğumuzda sadece bir setin fiyatı altmış altmış beş bin lira artı K D V'ye ulaşmıştı. Verdiğimiz bu destekle üreticilerimiz geçtiğimiz yıldan itibaren çok ciddi miktarda üretim yapıyorlar. Bunu bu sene başka bir şekilde geliştirmek adına da geçtiğimiz yıldan bu yıl için kaz palazı dağıtılması planını yapmıştık arkadaşlarımızla. Bugün de çok şükür hep beraber onu gerçekleştiriyoruz. Bizim niyetimiz yüz yetmiş beş bin civarında devraldığımız kaz varlığı sayımızı kısa vadede üç yüz binli rakamlara çıkarabilmek. Bugün burada toplam beş bin tane kaz palazını elli tane çiftçimize dağıtacağız.
Ağrı Valiliğimiz öncülüğünde gerçekleştirilen kaz palazı dağıtım törenine hepiniz hoş geldiniz. İlimizde kaz yetiştiriciliğini yaygınlaştırmak için daha önce yapılan projeler ile toplam sekiz yüz elli bin T L bütçe ile elli yetiştiricimize elli adet çıkım makinesi, elli adet gelişim makinesi ve elli adet jeneratör dağıtmıştık. Kaz yetiştiriciliğinin ilimizde yaygınlaştırılması için Ağrı Valiliğimiz öncülüğünde yapılan ve bugün hayata geçirilecek olan proje kapsamında yüz yetiştiricimize toplam beş bin adet kaz palazı dağıtımı yapılacaktır. Bu projenin toplam bedeli yaklaşık olarak beş yüz yetmiş bin T L olup yüzde sekseni İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği tarafından, yüzde yirmisi ise yetiştiricilerimiz tarafından karşılanmaktadır.
Efendim çekiyoruz.
Sezen Karabaş.
Sökük kim olacak?